Dart, oyuncuların dairesel bir hedef tahtasına küçük, sivri uçlu okları fırlattığı bir nişan alma sporudur. Dart tahtası yirmi bölüme ayrılmıştır ve her bölümün farklı puan karşılığı vardır. Dart sporunda oyuncular en yüksek puanı toplamak veya belirli oyun kurallarına göre toplam sayılarını sıfırlamak için yarışırlar. Hem eğlence amaçlı hem de profesyonel düzeyde oynanan dart, strateji, el, göz koordinasyonu ve odaklanma gerektirir. Dart sporu bireysel olarak iki rakibin karşılıklı mücadelesini içerebileceği gibi, ikişer ya da üçer kişilik takımların karşılıklı mücadelelerini de içerebilir. Dart tahtasının yerden yüksekliği ve atış mesafesi uluslararası kurallara göre belirlenmiştir. Dart tahtasının merkez noktası olarak anılan bullseye, yerden yüz yetmiş üç santim yükseklikte olmalıdır. Oyuncunun atış yapacağı çizgi ile dart tahtası arasındaki mesafe ise iki yüz otuz yedi santim olmalıdır. Atışın geçerli olabilmesi için sporcunun ayağı atış çizgisini geçmemelidir. Dart sporunda puanlama sistemi, kullanılan oyun türüne göre değişiklik gösterebilir. Ancak en yaygın oynanan üç yüz bir, beş yüz bir ve yedi yüz bir oyununda puanlama şu şekildedir. Dart tahtası, numaralandırılmış yirmi farklı bölgeye ayrılmıştır ve her bölgenin belirli bir puan değeri vardır. Ayrıca özel puan bölgeleri bulunur. Tek sayılar olarak anılan single bölgesi, dart tahtasındaki ana bölgelerdir ve üzerine isabet eden dart oku, o bölgenin numarası kadar puan kazandırır. İkili bölge olarak anılan double bölgesi, dış halkada bulunan dar bölgedir. Buraya isabet eden dart, ilgili bölgenin puanını ikiye katlar. Üçlü bölge olarak anılan triple bölgesi, iç halkada bulunan dar bölgedir. Buraya isabet eden dart, ilgili bölgenin puanını üçe katlar. Dart oyununda puanlama sistemi nasıldır? En ortadaki merkez nokta olarak anılan bullseye, elli puan kazandırır, bu merkezi çevreleyen dış bull bölgesi ise yirmi beş puan değerindedir. Dart sporunda sporcular her elde üç ok fırlatırlar ve atılan puan dilimine göre sayı kazanırlar. Bir dart oku atışıyla en az alınabilen sayı bir iken, en fazla alınabilecek sayı yirmi puan diliminin triple'ı, yani üç katı olan altmıştır. Bu hesaptan yola çıkacak olursak, üç okla bir oyuncu en fazla yüz seksen sayıya ulaşabilir. Puan diliminin dışına gelen atışlarda ya da dart tahtasına saplanıp yere düşen oklardan sayı kazanılamaz. üç yüz bir, beş yüz bir ve yedi yüz bir oyununda puanlama sistemi nasıldır? Atışlar yapıldıkça hedeflenen sayılar toplanır ve hangi oyun türü oynanıyorsa başlangıç puanından düşülür. Oyuncular sıfıra ulaşmaya çalışır. Ancak sıfıra ulaşmak için son atışın çift sayıya, yani double noktasına veya merkez nokta olan bullseye'a isabet etmesi gerekmektedir. Oyunun sonlarına doğru, Örneğin oyuncunun sayısı on yedi kalmış olsun ve bir ok ile on sekiz sayısına isabet ettirsin, bu durumda bust olur ve oyuncunun hanesinden herhangi bir sayı düşülmeden atış hakkı karşı tarafa geçer. Bunun nedeni oyuncunun eksi değere düşmesidir. Yine aynı örnekten yola çıkacak olursak, on yedi sayısı kalan oyuncu ilk atışında yediye isabet ettirdi ve diğer oku ile beş sayısının double bölgesine isabet ettirdi. Bu durumda sıfırlama yaptığı için maçı da kazanmış sayılır. Dart sporunda her oku attıktan sonra farklı bir sıfırlama senaryosu oluşabileceği için zihinsel olarak sürekli bir hesaplama yapılması gerekmektedir. Diğer yaygın oyun türlerinden bazıları ise şunlardır. Kriket. Belirli sayıları on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi ve bullseye'ı üç kez vurarak kapatma oyunudur. Around the Clock, oyuncuların birden yirmiye kadar sırayla atış yapması gereken bir oyun türüdür. Dart'ta puanlama, oyun türüne göre değişse de temel sistem bu şekildedir. Dart sporunu geliştirmek için düzenli antrenman yapmanın yanı sıra, teknik, zihinsel ve fiziksel gelişimi de dikkate almak gerekir. İşte dartta daha iyi olmak için izleyebileceğiniz yöntemler: teknik antrenman, doğru tutuş, dart, okunu rahat ve dengeli bir şekilde tutmalısınız. Fazla sıkmak kontrolü zorlaştırabilir. Doğru duruş, ayaklarınızın pozisyonu dengeli ve rahat olmalıdır. Vücut ağırlığınızı öne vererek sabit durun, kol ve bilek hareketi. Atış sırasında sadece kolunuzu ve bileğinizi kullanmalısınız. Omuz sabit kalmalı. Nişan alma ve atış, dart tahtasındaki belirli noktalara odaklanarak atış yapın. Atışları kontrollü ve tekrarlı şekilde uygulayın. Düzenli ve planlı çalışma, günlük atış pratiği. Her gün belirli bir süre dart atışı yaparak kas hafızanızı geliştirin. Özel çalışmalar, triple yirmi, double on altı gibi kritik bölgelere atış yaparak belirli bölgelere hakimiyet kazanın. Oyun senaryoları, gerçek maç koşullarında antrenman yaparak stres altında doğru atış yapmayı öğrenin. Zihinsel gelişim, odaklanma ve konsantrasyon. Atış yaparken zihninizi dağıtmamak için derin nefes alıp sakinleşin. Strateji geliştirme, skor takibi yaparak en iyi bitirme yollarını öğrenin ve uygulayın. Motivasyon, hedef koyarak ve ilerlemenizi takip ederek kendinizi motive edin. Fiziksel hazırlık, bilek ve kol gücü, hafif ağırlık çalışmaları ve esneme hareketleriyle atış kaslarınızı güçlendirin. Denge ve postür, uzun süre dengeli durabilmek için temel denge egzersizleri yapın. Profesyonel oyuncuları izleme ve turnuvalara katılma. Profesyonel dart oyuncularını izleyerek tekniklerini öğrenin. Yerel veya online dart turnuvalarına katılarak tecrübe kazanın. Düzenli çalışarak ve gelişiminizi takip ederek dartta seviyenizi artırabilirsiniz. Dart sporu kökenleri orta çağa kadar uzanan bir oyundur. Başlangıçta, okçuların nişan alma becerilerini geliştirmek için kullandıkları bir antrenman yöntemi olarak ortaya çıkmıştır. Özellikle İngiltere ve Fransa'da savaşçılar, kısa oklarını, dartları, ağaç kütüklerine veya şarap fıçılarının tabanlarına atarak isabet kabiliyetlerini geliştirmişlerdir.
Dart sporunun gelişimi Orta Çağ, on dördüncü ve on beşinci yüzyıllar, askerlerin eğitim amaçlı oynadığı bir aktiviteydi. İlk dart tahtaları genellikle ağaç halkalarından yapılırdı. on altıncı yüzyıl, dart, halk arasında bir eğlence oyunu haline gelmeye başladı. Özellikle İngiltere'de popülerlik kazandı. on dokuzuncu yüzyıl, dart tahtası ve kuralları daha sistemli hale getirildi. Bu dönemde sayı bölmeleri belirginleşti. yirminci yüzyıl, bin dokuz yüz yirmilerde modern dart tahtası ve standart kurallar belirlendi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında İngiltere'de National Darts Association kurularak spor resmiyet kazandı. yirmi birinci yüzyıl, dart, profesyonel turnuvalarla dünya çapında büyük bir spor haline geldi. P D C, Professional Darts Corporation ve B D O, British Darts Organization gibi organizasyonlar uluslararası turnuvalar düzenlemektedir. Dart, günümüzde hem profesyonel anlamda oynanan bir spor hem de eğlence amaçlı popüler bir oyun olarak varlığını sürdürmektedir. Özellikle Avrupa ve Amerika'da geniş bir oyuncu kitlesine sahiptir. Dart, strateji, dikkat ve el-göz koordinasyonunu geliştiren eğlenceli ve rekabetçi bir spordur. Hem profesyonel turnuvalarda hem de arkadaş ortamlarında keyifle oynanabilir. Basit kuralları sayesinde herkesin kolayca öğrenebileceği bu spor, hem zihinsel hem de fiziksel becerileri geliştirmek için harika bir seçenektir. Bunun gibi videolarımızın devamı için içeriğimizi beğenmeyi, kanalımıza abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.